Meva Garden Park, Ankara Esenboğa Havalimanı'na çok yakın bir yerde konumlanmış bir kır düğün mekanı. Açık büyük bir otoparka sahip olan mekan, yüzme havuzu ve aqua parkıyla dikkatleri çekiyor. Bin kişi ziyaretçi kabul edebilen bu mekan, aynı zamanda eşsiz tasarım ve mimarisiyle gözleri büyüleyen üç yüz kişilik bir kına salonuna da sahip. İçinde restoran ve kafeteryası da bulunan mekan zengin bir Türk mutfağına sahip. Beyaz et ve kırmızı et seçenekleriyle düğünlerinizde istediğiniz menüyü tercih edebiliyorsunuz. Ayrıca düğün albümleriniz için dışarıda ekstra ücret ödemek istemiyorsanız butik bir fotoğraf platosu da yapmışlar. Yeşillikler içerisinde doğayla bütünleşen, özenle tasarlanmış bu mekanda düğünler, kır düğünleri, sünnet organizasyonları, kına geceleri, piknik organizasyonları gibi birçok organizasyon ve etkinlik yapabiliyorsunuz. Ankara Esenboğa Havalimanı'na çok yakın olan bu mekan, Ankaralıların kır düğün mekan tercihlerinde gerçekten ön sıralarda yer alan mekanlardan birisi diye düşünüyoruz.